Türkiye'mizde dokuz Nisan'da bir af çağrısında bulundum. O günden beri de bu çağrıyı tekrarlamaya devam ediyorum. Af çağrımızın üç tane gerekçesi var. Bir tanesi toplumsal barışa ihtiyacımız var. Cezaevleri doldu, taştı. yedi kişilik koğuşlarda otuz ve kırk tane yurttaşımız kalmakta. Yargılamaların biraz acele yapıldığını, pandemi koşulları içerisinde dosyalara, dosyalara yeteri kadar bakılmadığı konusunda da yoğun şikayetler almalıyız. Bu gerekçelerle bugün bir kez daha Osmaniye'den bütün siyasi partilere bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Gelin hep beraber af çıkaralım. Devletimizin güçlü, adil ve şefkatli olduğunu mutlaka bir kere daha gösterelim. Değerli arkadaşlarım, cezaevinden çıkacak olan kader mahkumlarına maddi ve manevi destek yapalım. Bizim devletimiz büyük devlettir. Biz devletimize, bayrağımıza, toprağımıza bağlı olan insanlarız. beş milyon Suriyeli yurttaşımıza kucak açan devletimiz iki yüz elli bin kader mahkumuna da kucak açmalı ve onlar cezaevinden çıktıktan sonra mutlaka onlara gerekli destek yapılmalı. Türkiye'mizin vicdanına sesleniyorum ve diyorum ki affet Türkiye'm. Anaların hasretini dindirmek için affet Türkiye'm. Çocukları sevindirmek için affet Türkiye'm. Haksızlığa uğramışları, haksızlığa uğramışlar için affet Türkiye'm. Geçmişi geride bırakmak için affet Türkiye'm. Dünün yaralarını sarmak için affet Türkiye'm. Toplumsal barış için, kardeşlik hukuku için af çağrısı yapmaya devam edeceğim. Bu çağrımın karşılık bulacağına inanıyorum. Adaletsizliğe uğramış, haksızlığa uğramış binlerce kader mahkumu var. O kader mahkumları için affet Türkiye'm diyorum. Bir kez daha ulusal birlik için affet Türkiye'm diyorum. Bayrağımızın, toprağımızın bölünmez bütünlüğü için affet Türkiye'm diyorum ve bu evlatlara kucak açıp bu evlatları bir kez daha toplumla, yurttaşlarımızla, anneleriyle, babalarıyla, evlatlarıyla inşallah buluşturmanın zamanı geldi.
yüzüncü yıla giriyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına giriyoruz. Devletimizin şefkatli olduğunu, devletimizin adil olduğunu ve Türk insanının merhametli olduğunu hepimiz biliyoruz. Onun için bir kez daha Osmaniye cezaevinin önünden, sabahleyin Ankara Sincan cezaevinin önündeydim. Türkiye'mizin birçok cezaevlerine dolaşacağım ve burada bulunmam hiçbir siyasi nedeni yok. Kesinlikle, kesinlikle kader mahkumlarının anneleriyle, babalarıyla, toplumla barışmaları için affet Türkiye'm diyorum. Türkiye'min affedeceğine de yürekten inanıyorum.
Mustafa Bey, bu genel af çağrınızın kapsam dışı olacak olan var mı yoksa tüm mahkumları mı kapsıyor çağrınız?
Kapsam dışı olacaklar var. Özellikle devletimize karşı işlenmiş suçlar, teröre ulaşmış konular, özellikle e, maalesef uyuşturucu baronları, kadına şiddet ve çocuk tacizleri bunların dışında hukuk komisyonumuz bu konuda da geniş kapsamlı, geniş kapsamlı bir çalışma yapıyor. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Çocuklar çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Hadi canım.